McDonald's, burger McDonald's'tan daha ağır değil mi aslında? Bir tık daha ağır tabi. Daha doyurucu. Daha doyurucu diyelim. <gülüyor> <gülüyor> Ay Kardeşim benim ya. Nasıl anlayabiliyorsun? <laughs> <laughs> evet ya McDonald's bu arada çok iyi ya. <laughs> Dur bir dakika Burger King gördü mü? Logosu yeter abi logosu. Nerede lan burger? Bir şey merak oh. ettim. Mesela bak benim Burger King'de standart menüm. Big King XX Large. Yanına da tek Chicken royal yiyorum ben. Benim standart fixtir bu. XX Large çıkın la royal. Patatesin bir önemi yok. Genelde büyük söylüyorum. İçecek içiyorum iki tane. Bitiyor. Big King ha, XX Large çakacağım baba onun. Ben Steakhouse'u güzel ya. Steakhouse'u bilmiyorum çok yemedim. Dur bakayım ya. ne? Bu Bütün... Burger King'deki tüm hamburgerleri gelleri Kısı, chicken tenders, çıtır peynir, nugget onlardan da alalım. Öyle bir Bak burada daha fitmiş lan sipariş verdi ki Ecemi Ne zaman bu video? 7 ay, ay önce <laughs> Arkadaki kadar bakışı Kızın bakışa bak <laughs> Abi kız nefret ediyor şu an İçinden nasıl Kastı sövüyor sipariş, sipariş verdi de. ki Ecemi istiyorlar Özleyemezsem benim aciz Nefret ediyor kız dur bak görmüyorsunuz Bak bak Arkada bayağı da var ha. Ama. ama ayıp oğlum. Harbiden bir boşluğa falan gidin. Çocuk ölmüş arkada baksana açlıktan. <laughs> Asla <Sanat gülüyor> <Sana ayırırlar. gülüyor> <laughs> <laughs> Ne küfür ediyorlar var ya amına kodumun ayıları. Ne yiyorsunuz lan falan. Uf yenir. basar bu. Merhaba arkadaşlar yanlış. Sipariş kısmına gireceğim dur ya. Kanalımızı <laughs> hadi aç arkadaşlar. Oy farkına var Ben ne yapsam? Çıksam. <laughs> İkiye da kavga ettiler zaten ama bir şey söyleyeceğim edersin. Yani düse açsın bir yerde az vaktim var yemek yiyeceğim önde tonatavus o menüden ver bu menüden ver de 5 dakikada bitmez o. Yani benim adım Gölü Fark ya. Bu adam yanına olduğumuza şüphe yok. <laughs> ben artık şüphe etmiyorum zaten. Kucağı insan, ileri ilerle. kapıyı aç. <gülüyor> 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 Kaç dur tane var hamburger? Aynen ben de merak ediyorum. İyi, iyi ya. Bak kız mutlu burada. Bu yani. kadar var mı ya? Ne var ki o kadar? Mettup <laughs> <laughs> gibi iri aşağıda. Bu soğan halkası, chicken tenders, çıtır peynir, nugget onlardan da alınmış. <laughs> <laughs> Arkadaşlar cidden bugün batıyoruz. <laughs> bu adam her geldiğinde batıyor. Oğlum çok sıra oldu lan arkada. Ben utandım amına koyayım. Evet, evet, rahatsız <laughs> of, çok başladım. rahatsız ettim şu an kendimi ya. <gülüyor> ama yani <laughs> <her> bugün <laughs> ayrı mı batıyoruz? Oranın müdürüyle hamburger. konuşup ayrı bir şey ayarlamalarını biliyorlar. E, e, öyle bir şey ama ne olursa olsun bu kadar hamburger zaten içerideki mutfağı kilitleyecektir oğlum bayağı bir. Eğer <laughs> çok acıkıyorsanız ve yemeği seviyorsanız Tuna abi gibi Hani sıra sıra ya. değil de e sanki mi sen, 15 kişi siparişi faydalandı almışsın evet. gibi Biz yemeği seviyoruz kardeşim. Tabii. Zaten aslan besliyorsan yemini şey yapacaksın. Tabi tabi aynen öyle, aynen öyle. Bak <laughs> şu an <laughs> siparişimizin arkada sıra olmuş. Çiçek diyet kola olsun. Ya evet diyet olsun. Biz şu biraz di dikkat ediyoruz beslenmemize. Şey yulaf, yulaf patatesi falan bir şey varsa. <laughs> bak kız kız ufaktan geriliyor bak izle kıza. Fit patatesi, <laughs> sporcu patatesi. <gülüyor> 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 Hayır da bari olur. Olur olur. Ya oğlum saydırmadan Abi arkamı da diktiriyorlar yapma. Arkanı öldürtme Tuna. Bir klasik kurman var. Valla iki falan biri takar arkadan bak söyleyeyim. Böyle <laughs> vücuduna falan bakmazlar. Bir tane burger, Melan, bir. Da da Teksas. Bak Teksas. burada kurulmuş. <laughs> evet. Köfte burger, hamburger, mega double cheese. King chicken, etli broş, tavuklu broş. Two thousand years later. Etli delak, tavuklu delak, crispy chicken, king bir hamburger menü. İçecekte patatesiniz de, patatesini de king size yapın. Bir şey söyleyeyim mi? Daha önce duymadığım isim. Bence <laughs> soldaki takmaya geldi zaten bak bir sinirli o. Bakışı gördün mü? Tam o. Hayırdır bir şey galiba. soracak <laughs> <laughs> ya. Yok lan o kolayı ya mi? Bir şey söyleyeyim mi? Daha Pakeci önce ya. duymadığım isimler duydum orada. Yani şey bu ne diyor ya Ram? <laughs> Bakışlar hep o bak. Ben şu, bankadan telefon bekliyorum da senin telefonu verdim. Kuruyor ya. Çekmem. Şey yani burgerin o servisi gece. olabilir. Nasıl ya? Olur onları da yazalım. Evet. Bir dakika abi. abi. Ya iyi evet. güldü. <laughs> <laughs> Arkadaşlar Kız sipariş, çok sinirli öyle bir ya. Sipariş <laughs> ya. Verdi ki TC'mi istiyorlar. <laughs> Yasal işlem başlayacak. Ödeyemezsem ev haciz gelecek. Böbrekle yapabiliyor muyum ödemeyi? Kuna tavus. Burger King'den hissi aldık arkadaşlar. Evet, onu fark ettim ben. Kasadan. Kasadan. <laughs> Pardon orada ben olsam benden bu tepkiye dönmüştüm yavaşta. <laughs> Eskiden bir sipariş veriyordum. <laughs> ama şey yapmış olabilir, günahını almayalım da mesela hani video... Gerçekten onu da koyardı. Mesela ben şu içeriği çekiyorsam 50 defa arkaya arkadaşlar çok özür dilerim hani... Videoda ol... Bir şeyler derim en azından, ne hani öperim, işte muhabbet ederim falan. Hiç siklemediyse büyük kurulmuşlardır. ne çıkar ki Yok abi. lan hayır şey yaparsın yine ya. Arkadaşlar videodayız. Burada yok şanslı. Şey de diyebilir, sikerim senin videonu amına kodum sikerim. Şöyle bir şey yapılabilir. Tam <laughs> yoksa yani, yani, sıkıntı yok da. Tabi ekonomisini bilemem ama şöyle bir şey yapılabilir. O kadar beklettiği için mesela. Ismarlayabilir. Yani ismarlar anladın mı? Zaten çok büyük şey ödüyorsun yani. Bak bak arkada eksiliyorlar. Bak kadın da gitti. Eskiden bir sipariş veriyordum. Pizza siparişi. Yok yeter artık F F falan, falan dedi gitti. <laughs> <laughs> yani arkadaşlar bayağı bir hamburger var burada. Ben bunları iki partla taşıyacağım herhalde. Kat çıktık. O ben bunu alamayacağım ya. Yani. Hesap kaç? Hesap kaç ya? Ben bunu birkaç sefer yapayım. Masaya taşıyalım arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Aa bak sabretmiş ve kasaya <laughs> varmış kız. Ben bunu birkaç sefer yapayım. Masaya taşıyalım arkadaşlar. Bak. Hala <gülüyor> küfür <gülüyor> ederek bakıyor bu arada. <laughs> Teşekkür ederiz. Kardeşim devamı yolda i̇ki, iki tepsi daha var. Ne? İki tepsi daha var. Geliyor. Geliyor. Kolay gelsin. Ederim, ben Bir şey yok oğlum. Nusret bence daha yorucuydu ya. Tabii ya. Gerçi ekmek Şuraya var bunda da çok fazla. Kanka o zaman çok uzatmayalım. Bak ben uzatmayalım. yalan bak yalansız söylüyorum. Normal şu an söylesem açken. Bak şuradaki dört tane iyi löplerim. Yani hiç umurumda olmaz. Dördünü rahat yerim. İddia falan olsa beş hadi bilemedin altıncı. Bu kadar. Ben Burada 4 dört belki çok abanırsam beş. Tamam. Yerim ya. Mert artık yiyemiyor ama hadi yarısı şu tepsiyi biz bitirdik diyelim. Sen de üç tane yesen. Yani yani ne bileyim ya. Yenir yenir oğlum. Normalde bak ya yiyorum. Patateslere, içeceklere basmasak abi İki kişi iki tepsi, şuradaki sağdaki iki tepsiyi belki bitiririz. Her defa aslında bunu konuşuyoruz konuşuyoruz amına koyayım Oturup da bir yemedik. Millet diyor ki yaa yarram yani konuşuyorsunuz ye o zaman. Mesela pizzasını yiyemem, pizza beni çok tıkıyor artık. Böyle kalın, kalın şey yapacaksak sonrasına çok ağır program koyacağız. <laughs> Çünkü bu adamlar eritir abi, biz eritemeyiz. Onlar da eritemez. Bunlar buradaki bir Hiçbir hamburger eritemez. kaç kalori Bak burada 1200-1300 kalori olsa ben bir tanesi. Abi burası 20 bin kalori falan 25 bin kalori var ya vardır ya <laughs> zaten ben başlayalım. Çok açım ya. Ben bakalım çok açım. şimdi neymiş bu Chicken Royal diye bir şey bu ne bu Chicken Royal değil ama bana yanlış kapta almışlar ama hiç buna... zaman doğru değil onu göm onu Ken aldığımız için rastgele sardılar evet. evet ben ben şeyi tahmin ediyorum acaba aşçı böyle diyor ya 30 tane hamburger var böyle yani. ne, ne diyor acaba ama <laughs> Diyet yazıyor. <laughs> Dur bakayım nerede kesilecekler ona bakıyorum. <laughs> abi bu ne ya? Böleyim mi bunu? Onu <laughs> bölersen Türkiye <'ye> rekoru gelir <laughs> abi. <laughs> Baksana stek. <laughs> Bölünmüyor ki. Bir yandan bir yandan. Eee maşallah. Sanırsam bu vegan. vegan mı? E, Burger King zaten vegan bir mağaza değil mi? Burger King değil mağaza değil mi? Ne restoran. Sol arkası ya kardeşim bak. Şimdi Mert bu videoyu da izlesen kendi yayında bak. Evet ben abim. <laughs> Kaçırma ben. sorun bir tane var. Postlar var burada. Burası kaç kaloridir? Sana bir söyleyeyim bence 20 bin var. Daha fazla. Değil mi? <laughs> bir hamburger 300 kalori desek. Bunlar mı olmasın? 300'den fazladır ya. Ben niye bu kadar 5, takılıyorum ben? 500 yok mu Bekle, ya? Bekle dur bakayım. Big King XX Large benim standart yediğim şey kaç kalori mesela? Kaç kalori? Kalori. Kalori. Ee, 1205 kaloriymiş benim yediğim. Mesela Oha. Big King 600 kalori yani iki katı tam. Double Big King 730, Big King Junior 358 kalori. Ondan sonra mesela şeye de bakalım. Texas neydi o? Seni seviyorum dediğin neydi? Steakhouse. Steakhouse. Ha, steak steak. Steakhouse steak ne ya? Steakhouse burger kaç kalori? Kalori. Steakhouse'un menüsü 1700 kaloriymiş, 135 miligram kolesterol veriyor, 190 gram karbonhidrat oh. var. <gülüyor> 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 Gayet sağlıklı baba. <laughs> <Çok> harika <gülüyor> harika. <gülüyor> mükemmel bir şey Çok ya. Mükemmel ya. Bunu ben diyet için her gün iki tane yiyorum. <laughs> evet. Gerçi bu... 300 diyeceğim diyeceğimce az önce yediğimiz 1000 kalori vardır ha. Şöyle minnak bir tavuk burger var, ben bunu zaten hep yediğim bu. Her seferinde. Prenses boy. Bu ne lan? Ben bunu yemedim hiç. Kocaman kanka. Devasa. Tek atabilir miyim lan buna? Atarsın lan ne var? 3 2 1 Çok rahat, çok rahat. Harbiden... Videonun adını değiştirelim bence. Karbonhidrattan biraz geri... Ya bak benimki çıktı bu. Ooo! Kısacağım. <laughs> çok yedi ben kusucam balık Kusucam ama. Yani. Aa evet bak şöyle balık köyü. Balık köyü var evet. Hem tavuk, hem et, hem balık. Şu an benim vücudum diyor ki ne oluyor? Şu an bayram ediyor yani. <laughs> şey videosu çekelim abi. Bin kalorili kaç? Gidiyorum. Tuzumda... Bu dört tanesini koy ya. Bir... Soğan halkası koydu içine yani dört 20 lira tane. lira defa ekliyorlardır üstüne. Yani ha içinde varmış pardon. mı? içerim. Çıkın da yani. E bitti lan bayağı ya. Bu yandan geçen meçene veriyorlardır. Alın bir iki tane hamburger. <laughs> Bitmez. Ezo amına koyayım nasıl bitiyor ya? Yemeye başlar yani. Çok güzeldi bir daha olmasın. Olabilir. Aynen Marmara. Mar Marmara... de... Yazık. Şimdi videoyu izleyecek. Abi yüreği işte. Dediğim gibi burası şey senin. <laughs> Yeşil ekrandır abi. <laughs> Kameraman o kadar güzel ki. O kavgaları varmış. Nerede kavga ettiler sırada biri laf etmiş?